Geçen sene e, Gürcistan'dan buraya bir tane hamsi gelmedi. Bu sene de gelmedi. Şu anda oradan buraya bir tane hamsi gelmiyor. Satılan hamsiler buzhane hamsileri. Ama buzhane hamsiler ama nasıl? Şimdi bir vatandaşın e, tezgahtan alıp evinde şoklaması farklı. Bir de denizde tutulup yani direkt şoklaması farklı. Yani arasında dağlar kadar fark var. Yani ben tavsiye ediyorum vatandaşın bu hamsiyi alıp yemesini. Ben şu anda bu hamsiden burada yarım saat önce kendim yaptım, denedim. Hiç gram koku yok yani, buzhane kokusu yok onda. Şu anda denizde bir tane hamsi yok. Belki iğne taraf, İğneada tarafında vardır ama yani o da çok az yani, buraya gelecek şekilde değil yani. İstavrit yüz lira, bak istavrit yani günlük taze geliyor, alabilirler. Yani burada da avcılık var. Yani İğneada tarafında da var. Hamsi boldu, palamut yok.
Gürcistan'dan hamsi gelmedi. Şu anda hamsiler, şoklu hamsiler piyasada var. Gürcistan'dan e, hala hamsi gelmedi. Yerli hamsi gelmedi daha henüz. Hamsi yok, bol miktarda istavrit geliyor. Şimdi havalar da açtı. Havalar açmasından beraber deniz balıkları da yavaş yavaş gelmeye başladı. Biraz fiyatlar yüksek ama deniz balığı gelmeye başladı şu anda. İstavrit bol miktarda var. Barbun geldi, e, e, mezgit var, deniz levrekleri var, e, tirsi var, karagöz var, somon, çupra, levrek. Hava açtı mı farklı çeşitler gelir. Çünkü yavaş yavaş gelmeye başladı. Hamsi avı yok. Hamsi avı göçmen hayvan zaten. Göçtü. Tahmin etmiyorum da gelsin.